Abi, Lion Timi yeni bir saldırı yaptı.
Nerede Akif?
Enerji yatırımı için finansal işbirliği yapan Türk ve Rus iş adamlarına yönelik bir saldırı olmuş.
Hocanın bahsettiği anlaşma bu.
Yine toplantı baskını gibi profesyonelce saldırıp kaçmışlar. İş adamları öldürülmüş.
Bizi sıkıştırmak için her türlü hamleyi yapıyorlar. Ama sonuca ulaşmalarını ne olursa olsun engellemeliyiz Akif. Bu saldırılar onlar için aslında savunma hamlesi. Bizim atacağımız adımları engellemeye çalışıyorlar. Mutlaka kendileri de sonuç almak için oyuna girmeye çalışacaklardır. Bu alanda şüpheli her türlü hareketi dikkatle izleyin Akif.
Tamam abi.
Brandon'ın toplantısına katılan Rus iş adamından bahsetmiştin. İzine ulaşabildin mi?
Türkiye'de olduğunu biliyoruz. Ama henüz ortaya çıkmadı.
O adam bunun için Türkiye'de Akif. Brandon'ın ilk planı buydu işte. Türkiye'yi güvenilmez gösterip bizimle değil, kendi istedikleri adamlarla iş yapılmasını sağlamak. Ne yapıp edip o adamı durdurmalıyız Akif.
Tamam abi.